Kanalıma tekrar hoş geldiniz. Yeni bir video ile yine sizlerleyim. Buse Varol çocukları Burak ve Edis'in Noel Baba ile çekilen fotoğraf karelerini paylaştı. Çocuklara hediye getiren Noel Baba ve Kar Kız hatıra fotoğraf çekilmeyi unutmadı. Burak ve Edis'in mutluluğu dikkat çekti. Yeni yıl kutlamalarına en çok sevinen çocukların keyifli hallerine sosyal medyada beğeni yağdı. Buse Varol'un takipçileri bu muhteşem kareleri övgü yağmuruna tuttu. Biz de herkesin yeni yılını kutlarız. Hepimiz için sağlıklı, mutlu, iyi bir yıl olsun inşallah. Amin. Değerli arkadaşlar, videomu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalıma abone olup takipte kalmayı unutmayın lütfen. Bildirim butonunu açık tutarak bir sonraki videolarımdan haberdar olabilirsiniz. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Hoşça kalın. Size iyi seyirler.